Şu da filtreden sonraki hali.
Şu an dört ile çalışıyor. Karşıda basınç yok.
Yarım bara falan çıkıyor burada. Fazla bir basınç oluşmuyor da. Ee, giriş
Oradan alsana bir Oğuz tekrar.
üç dört bara yaklaşıyor.
Neyse topluyor. Bu şeyden aldığımız mı?
Bu yandan aldığımız.
Yandan mı?
Onu da bu filtreden doldurayım direkt.
Doldur abi filtreden.
Ne oldu?
Şimdi Ferit Bey, bunu bu şekilde kullanıyoruz ya biz. Bir tane daha bundan koysak. Beyler, bir tane daha koysak ne var? Daha da düzeltir mi suyu?
Su zaten su zaten bu bu tıkamaz.
Şu andaki mevcut yeterli abi bu. Daha bir tane daha koymana gerek yok.
Bu herhangi bir problem yaratmaz.
Abi tıkamasında değiliz biz de, biz şeyde e, biz bunu gıdada kullandığımız için yani alt sahaya gönderiyoruz, adam bulanık istemiyor, bilmem ne istemiyor.
Ama bizim salamura da bulanık olur.
pH'ine bakıyor, bilmem nesine bakıyor.
Biraz kuyu.